Evet, bugün Bernardelli söküm takımını göstereceğim. Öncelikle her zaman güvenlik. Şarjörümüzü çıkarıyoruz. Atım yatağını kontrol ediyoruz. Boş. Şurada gördüğümüz düşürme mandalını çıkaracağız. Burada ittireceğiz. Ondan öncesi birazcık geriye çekip bu şekilde çıkarıyoruz pimimizi. Daha sonra öne getirip bu şekilde icra mili ve yayımızı çıkarıyoruz. Namlumuzu hafif öne götürüp tabii ki de kaldırmamız gerekiyor. Kilit sistemi olduğu için biraz çekiyoruz. Bu şekilde görüldüğü üzere. Üst kapak takımı. Şimdi yaptığımız işlemin tam tersini yapıyoruz. Önce namlumuzu yerleştiriyoruz. Daha sonra icra mili ve yayını güzel bir kuvvetle takıyoruz. Alt gövdemize horozumuzu kaldıralım. Şurada görmüş olduğumuz kanallara yerleştiriyoruz. Daha sonra burada deliği yakalayıp pimimizi yerleştiriyoruz. Tabi biraz geri çekmemiz gerekiyor. Bu şekilde görüldüğü üzere.